Ranveer, mutlaka konuşmamız gerek.
Söyledim ya, acil işim var. Ben gidiyorum, geç kaldım.
Ranveer,
Onun nesi var? Dışarı çıkaracaktı beni ama şimdi gidiyor.
böyle aceleyle nereye gidiyor?
Burada evinde gibi hissediyor. Kariyerimde hiç böyle bir vaka görmedim. Bir hastayı komadayken gördük ama ertesi gün kalktığını görmedik. Şunu bilin ki bunların hepsi sizin sayenizde. Bunu polise bildireceğim. Bunu onların bilmesi gerekiyor.
Doktor, polisi düşünmüyorum. Onu düşünüyorum. Bir kaza geçirdi ve ailesi hakkında bilgi yok. Nasıl hissediyor düşünemiyorum. Ama bir karar verdim. Ailesini bulmak için gazetede onun resmini yayınlatacağım. İlan vereceğim. Umarım biri fotoğrafına bakarak onu tanıyabilir ve gelip onu alır. Ee, sargılar ne zaman çıkacak?
Bugün bandajını değiştirmem gerekiyor. Hem de fotoğrafını çekersiniz.
Harika. Bugün gazeteye onun ilanını vereceğim.
<laughs>
Ishaani, bugün beni gör. Sonra anlayacaksın. Ben zaten ailemleyim. Ama evlendiğin kişi ben değilim.
Sanırım Tanrı dualarımı kabul etti. Ben bir mabede gideyim.
Tamam. Ben de bandajını değiştireyim.
Demek o Ranveer. Dün gece düştü ve Ishaani'ye gelmeye çalıştı. Elini kaldırmaya gücü yetmeyen biri yerde nasıl sürünebilir? Ve o gözler. O sensin Ranveer. Ishaani'ye her şeyi anlatmadan önce sana asıl yerini göstereyim.
Haklıydım. O Ranveer. Doktor onun yüzünü görünce bağıracaktır. Sonra onun ikizim olduğunu bütün ev bilecek. Burada Ranveer olarak kalıyorum. Hayır, buna asla izin veremem.
Ne oldu Dişa? Neden korktun? Krish iyi mi?
Krish için değil, bu adam için aradım.
Kim o?
Aa, onu Ranveer gönderdi. Düğün kıyafetlerinizi seçmek için. Evde kimse yoktu. Bu yüzden ben ilgilendim.
Neden? Herkes nerede?
Ranveer dekorasyon için herkesi dışarı çıkardı. Hepsi gayet mutlu.
Bay Manas, buraya modelleri göstermek için geldim. Bunu dener misiniz lütfen?
Hayır, lütfen buna gerek yok.
Ablanıza da sorabilirsiniz. Bayan, sizce bu takım nasıl acaba?
Bu ne cüret? Ha? Ablasına benziyor muyum ben? Neden benziyor ha söyle.
Dişa, Dişa.
Bekle. Onun karısıyım ben.
Ne? Ama o evleniyor.
Sus! Dışarı çık. Hemen çık. Al şunları da hepsini al. Bütün hepsini yakacağım bunların. Götür. Hepsini al götür buradan.
Dişa, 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 Dişa yapma.
Ablana sor. Defol git defol.
Dişa dur.
Defol.
Bakın siz gidin lütfen. Gerek yok hadi.
Defol. Çık dedim, ne duruyorsun?
Dişa, sakin ol.
Artık yeter. Yeter. Ben yeterince sustum. Gidip Ranveer'le konuşacağım. Bu evlilik konusu kapanacak.
Dişa, Dişa.
Hey, Dipi, sen nereye gittin? Ben de seni arıyordum.
Ben aslında...
Sana kızgınım. Bütün gece hastanın yanındaydım ve sabah geri geldin. Beni umursamıyorsun, beni unuttun. Ve bu sabah kahvaltımı yapmadım. Öylece gittim. Kimse de sormadı.
Sorun değil. Ben şimdi hazırlarım. Önce şunları bir içeri...
Hey, bunları ben gidip veririm. Bak Ishaani, çok acıktım. İki dakika daha aç kalırsam burada bayılıp kalacağım. Annemi ve teyzemi düğün salonuna gönderdim. Onlar olsaydı senden istemezdim.
Hayır, sorun değil. Ben hallederim.
Ya, bunları bana ver. Ben, ben götürürüm. Ve bir şey kalırsa onu yerim.
Sen bazen küçük bir çocuk gibisin.
Yani insanlar acıkınca çocuk gibi olabiliyor.
Ee, tamam sen bunu...
Ya ben veririm. Sen git hadi çabuk.
Tamam, gidiyorum.
Ne yapacağım şimdi? Hızlı düşün Milan, hızlı.
Yüzündeki yaralar kurumuş. Eğer bandajı çıkarırsam yaralı derisi soyulur ve çok acı çeker. Biraz merhem süreceğim. Hemşire, bana merhem ver.
Çok üzgünüm. Hastaneden merhem getirmeyi unuttum.
Ne? Ne demek unuttun?
Üzgünüm doktor. Yarım saate gidip getiririm.
Ben burada yarım saat kalamam. Ameliyata girmem gerekiyor. Akşam değiştiririz. Şimdilik böyle kalsın. Bandajını sonra açarız. Yani bu sorun olmayacaktır. Bir de Bayan Ishaani'ye bandajın akşam çıkacağını bildir. Bana tuzlu su hazırla.
Evet, doktor gidince Ranveer'in hikayesi bitecek. Ama onu nasıl öldüreceğim? Seni yaşatmayı düşünüyordum. Acı çekmen için. Ama artık ölmelisin. Hem de şimdi ölmelisin.
Aman tanrım. Ama Ranveer bütün bunları neden yapıyor? Şirketin kaybı çok.
Hey, patron Milan, Şarman'la ilgilenin dedi. Keşke bir film yıldızı falan takip etseydik. En azından heyecanlı olurdu, değil mi?
Alo? Evet, ben Şerman, buyurun. Nereden? Huzur evi mi? Evet. Şivet Şiveta Meta. Evet, Nimisha'nın annesi. Ona ne oldu? Hemen geliyorum. Tamam.
Onun annesiyle buluşacak. Bunu çözmeliyiz. Hadi.
Nasıl şans ama? Hı? Oradan kaçıp yine bana geliyorsun. İçten içe acı çekiyorsun. Bağırmak istiyorsun ama hiçbir şey yapamazsın. Sadece aynaya bakarak ağlayabilirsin. Hadi. Bugün seni dertlerinden, sıkıntılarından kurtaracağım. Ne? Bana zehir veriyor. Ishaani, Ishaani yetiş. Hemşire, doktor, gelin. Bu zehir sana özel bir zehir. Senin derdini bu çözecek. Çok güçlü bir zehirdir. Kanına karıştığında hemen öleceksin. Hem de tamamen acısız, uyuyormuşsun gibi hiçbir şey olmayacak. Ne diyorsun? Ölmek için hazır mısın? Diğer taraftan izlersin. Sizin aşkınız da ölecek. Gerçek aşk hikayesi benimle başlıyor. Senin hikayense bugün bitiyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.